Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta size duyurduğum çekiliş sonucunu ilan edelim. Birazdan kazananlar belli olacak. Karekök yayınları, AYT, Türk Dili Edebiyatı denemeleri, matematik denemeleri ve fen bilimleri denemeleri kazananlar belli olacak. Bu sefer katılım düşüktü. Neden öyle oldu arkadaşlar? İhtiyacınız yok sanırım. Çünkü sınav az kaldığı için kendi kaynaklarınızı kendiniz temin ettiniz diye düşünüyorum. Yine de katılanlar vardı. Onlar arasından çekilişimizi yapalım. Evet, çekilişimiz hazır. Ben hazırladım arkadaşlar. Şimdi haydi başlayalım. Vakit kaybetmeden tıkladık hemencecik. İsimler dönüyor. Dilara Bönceoğlu. AYT mat istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, devam edelim. Şimdi ikinci isme bakalım. Ezan da okunuyor. Aziz Allah. Nerede? Bunu hep böyle kaybediyorum. Aşağıda mı, yukarıda mı? Evet. Neredesin sen? Buradasın. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. İsimler dönüyor. Bakalım bu sefer Queencik yedek olarak çıktın. Evet, bu sefer hızlı bulduk. İsimler dönüyor. Türk Dili Edebiyatı Nurhan Aksoy. Hayırlı uğurlu olsun. Türk Dili Edebiyatı. Ne kaldı geriye? Fen bilgisi kaldı arkadaşlar. Fen bilgisi kazanan da belli olsun bakalım. Kim çıkacak? AYT Matematik Eda Yüksel ikinci yedek. Fen bilgisi istiyoruz. Fen bilgisi. Tekrardan tıkladık. İsimler dönüyor. Evet. Herkes matematik istemiş. Fen isteyenler az sanırım. Çünkü çıkmıyor arkadaşlar. Evet, açıklandı mı? Açıklanıyor şu anda Ebru İlker. Evet. Aylin, AYT Matematik, Aylin olmadı. Fen istiyoruz arkadaşlar. Fen. Fen yazan yok mu? Fen isteyen çıkmadı mı? Evet, Eda Yüksel. Sen de matematik istemişsin. Biz fen isteyen arıyoruz. Evet, AYT fen denemesi istiyorum. Taha Korkmaz. Evet arkadaşlar, kazananlar bu şekilde. Şimdi yedek için arasam yine uzun sürecek. Yedekler yok. Taha Korkmaz, 24 saat içerisinde ulaşırsan fen denemesi senindir. Diğer Türk dili için de öyle. Ama matematik için yedeklerimiz var arkadaşlar. Çekilişlerimiz yine devam edecek. Özellikle 11. sınıflar için yazın çekilişler devam edecek arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.